Beklenen bir açıklamaydı. Lübnan'da Hizbullah lideri Hasan Nasrallah, İsrail'in Gazze'ye saldırılarından sonra ilk kez kameraların karşısına geçti. Günlerdir aslında bu açıklamayı yapacağı biliniyordu. Kamuoyu önünde açıklamalarda bulundu. Tüm dünyanın gözü o konuşmadaydı. İsrail'e karşı doğrudan savaş ilan edip etmeyeceği merak ediliyordu. Nasrallah, biz bu savaşa zaten 8 Ekim'de katıldık dedi. Nasrallah'ın açıklamaları Lübnan'ın 6 ayrı şehrinde dev ekranlardan izlendi.
كمعركة القتال مع هؤلاء الصهاينة والغزاة.
On binlerce kişi meydanları doldurdu. Hizbullah lideri Gazze'deki şehitlerin ailelerini selamladı.
في استشهدت عائلته ويصرخ أن كل ما قدمه.
Siyonistlerle savaşmak tüm dini açılardan meşrudur dedi. Ayrıca Irak'taki gruplar ve Yemen'deki Husilere de bu savaşa katıldıkları için teşekkür etti. Nasrallah dünyanın yıllar boyu parmağını bile oynatmadığını söyledi. Filistin'de şartların çok zorlaştığını anlattı. Bundan Batı Şeria'daki yönetimi sorumlu tuttu. Hamas'ın 7 Ekim'deki taarruzunun bunların sonucu olduğunu ifade etti ve büyük bir gizlilik içinde tamamen Filistinlilerin operasyonu olarak gerçekleştiğini belirtti.
العنوان الثاني ملف القدس. ليكون ذلك موضع اعتزاز وافتخار لعائلاتهم.
Operasyonla İsrail'in zayıflığının ortaya çıktığını belirtti. Hizbullah lideri şu anda Gazze'de katliamlar yapıldığını ve dünyanın seyirci kaldığını da dile getirdi. Nasrallah, bölgede yaşananların birinci sorumlusunun Amerika Birleşik Devletleri olduğunu ifade etti.
من نتائج ومن تداعيات ومن آثار طوفان الأقصى.
İsrail'in bir araç olduğunu da sözlerine ekledi ancak Hamas'ın cesurca karşılık verdiğini kaydetti.
لن نجد معركة كمعركة القتال مع هؤلاء الصهاينة والغزاة.
Ayrıca İsrail'in müzakere etmeden esirleri kurtaramayacağını ifade etti. Nasrallah, Irak'taki ve Suriye'deki Amerikan üsleri hedefimizdedir.
في استشهدت عائلته ويصرخ أن كل ما قدمه.
Bu savaş öncekiler gibi değildir. Bu savaş tarihi bir savaştır dedi. Ayrıca Irak'taki direniş örgütlerinin Amerikan üslerine saldırı kararından da övgüyle bahsetti. Hizbullah lideri Müslüman ülkelere de seslendi. İsrail'e petrol ve doğalgaz satmamalarını istedi. Nasrallah, Gazze'deki direnişi Hamas'ın kazanmasını sağlamalıyız dedi.
العنوان الثاني ملف القدس.
Savaşa doğrudan dahil olup olmayacakları konusundaysa biz zaten 8 Ekim'de savaşa dahil olduk diye konuştu.
ليكون ذلك موضع اعتزاز وافتخار لعائلاتهم.
Hizbullah ve İsrail o günden beri karşılıklı saldırılar düzenliyor ancak bunlar düşük yoğunluklu sürüyor. Nasrallah'ın açıklamaları durumun daha da şiddetlenmeyeceğinin işareti olarak değerlendirildi.
من نتائج ومن تداعيات ومن آثار طوفان الأقصى.